Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Erişte yapıyoruz bugün sizlerle birlikte. Son derece lezzetli, doyurucu ev eriştesi yapacağız. Burada gördüğünüz gibi beş yüz gram kadar elde kesilmiş eriştemiz var. Burada iki yemek kaşığı kadar tereyağımız, cevizimiz, üzerini süslemek için, lezzetlendirmek için peynirimiz. Ben İzmir tulumu kullandım. Siz istediğiniz şekilde tatlandırabilirsiniz. Burada iki yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Tereyağımız yanmasın diye şöyle biraz zeytinyağımızdan da damlatıyoruz. Eriyene kadar bekleyelim. Ben bugün kavurarak yapacağım. Arzu ederseniz makarna gibi haşlayarak da yapabilirsiniz. Ama böyle bu şekilde olanı bana daha lezzetli geliyor. Onun için sizinle bu şekilde olanı paylaşmak istedim. Şimdi bunu güzelce kavuruyoruz. Biraz rengi dönene kadar şöyle üç dört dakika kadar kavuralım. Henüz tuzumuzu da atmıyoruz. Şöyle güzelce kavuralım. Şöyle rengi dönene kadar karıştıra karıştıra kavuruyoruz. Çok fazla da yakmayın. Bu kadar yeterli bence. Şimdi sıcak suyumuzu da koyalım kettle'ımızdan. Şöyle buna bir ölçü vermiyorum. Üzerine geçecek kadar Şu kadar yeterli. Baktınız az geldi, biraz daha ilave edebilirsiniz. Şimdi tuzumuzu da atalım. Tamam. Biraz da karabiber atıyorum ben. Güzel oluyor. Şöyle bir karıştıralım. Tamam. Şimdi suyunu çekene kadar kapağını örtüyoruz. Hafif de altını kısıyoruz. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Eriştemiz pişti arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Aralarda da ben bir iki sefer karıştırdım. Şöyle alt üst ettim. Tekrar kapağını kapattım. Tamamdır. Şimdi servisimizi yapabiliriz. Şöyle alalım. Şöyle şu şekilde. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bugün ceviz, peynir, üzerine de biraz fesleğen koyacağım. Maydanoz ve dereotu da koyabilirsiniz. Tamam. Şu şekilde. Biraz cevizimizden de koyalım. Bol seviyorsanız şöyle bolca dökebilirsiniz. Çocuklarınıza da yedirin yapıp yapıp. Çünkü çok yumurtalı olduğu için son derece sağlıklı erişte. Şunu da atalım peynirimize. İzmir tulumu koyuyorum. Tamam. Üzerine de şöyle fesleğenimizi. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni tariflerle tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.